Kara bugün ne zamanı? Ay Böbü bugün ne zamanı? Böbüge tamam. Tamam. Şimdi böbüge dansını yap o zaman. <laughs> Böbüge dansı. Böbü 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 böbüge. Böbüge. Böbüge böbüge böbüge. Böbüge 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 böbüge. Böbüge.
Uyuma zamanı.
Tamam, uyku zamanı bugün. Ay! Tekme atmayı bırak Böbü. Böbü sen çok yaramazsın. Görüyorum yüzünü. Kaçmayı bırak. Kaçmayı da bırak. Tamam Böbü, ev uykusu zamanı. Bir önceki bölümdeki ev uykusu zamanı. Böbü. <laughs> Böbü kilodunu düzeltiyor. Ve bu Böbü'nün arabasıdır. Adı ne bunun? Yarış arabası. Vın vın yarış arabası. Vın vın. Kara Allah aşkına o ne? Böbü. Hadi gel. Böbü. Ne? <laughs> Böbü hayır. Kilodunu çek. Kilodunu çek. Kara kıyafetini. Böbü. Böbü.
Böbüka.
Tamam, kıyafetini düzelt. Şortunu düzelt.
Bunu bağla.
<laughs> Bağlayayım tamam. Telefonu burada bırakıyoruz. Bağlıyoruz. Sıkı sıkı bağla. İyi mi bu şimdi?
İyi.
Ha hayır, yanlış bağladık. Hayır, bebek bebek kaçtı yine. Ve kıyafetini tutarak kaçtı her zaman. Ben daha komik. Bebe. Böbümüz bugün çok yaramaz ve her zaman böyle videolarda kudurur. Kuduruk bebek. Böbü hayır, kaçmak yok. Böbü kaçmak yok. Nereye kaç? Buldum seni. Böbü.
Böbü. Tuvalete mi gideceksin? De öyle yapıyorsun. Hadi. Hadi gel e yapalım Kara. Hadi e yapalım. Piş, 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 piş. E, e. Düştü böbümüz. Böbü kilodun yine açılmış. Güzel kilodu. Bağlayalım. Hadi gel bağlayacağız. Kara bağlamazsak video çok kötü olur böbücük. İyi misin? Böbü değil misin? Böbü. Böbü yaralanmış. Ne kadar? Heh, o olmadı. Hala karım. Bunu çıkart.
Buradayız. Buradayız.
Hadi böbü. Böbü gel.
Allah.
Böbü yine değişik bir şeyler yapıyor. Ve yine düştü. Yaramaz böbü. Böbümüz bugün aşırı yaramaz dediğimiz doğru. Hadi böbü sessiz ol, sessiz ol. Sessiz ol. Bunu düzeltmeliyiz. Hadi düzelt. Böbü. Bakın. Yine kar böbümüzün su. Balkonumuzu açıyoruz. Dışarıya bakıyor. Hayır, hayır. Böbü, böbü yapma. Gel, git. Çabuk yoksa bize çok kızar.